Oluşmaya başladı. Özellikle orta saha ikilisini buldu. Lemina ile seriyi buldu. Ve de bundan sonra da zaten on maçta sekiz galibiyet iki beraberlik aldı. Ama esas yani ondan sonraki süreç yalnız Gaziantep üç üçlük maçla yorumlanamaz. Yani oradaki hakem hatasıyla. Niye? Ondan evvel zaten bana göre Galatasaray şampiyonluk yarışında geçen sene avluya attığı maç hem Rize'de Muslera'yı kaybetmesi bir de üç puan kaybetmesi. E Muslera üç puandan daha fazlasıydı Galatasaray adına. Orada zaten daha ilk pandemiden sonra
Hakem hatası yok muydu Rize'de hocam?
ben şimdi ya Levent abi ben bir dakika ben bir bitireyim cümlemi istiyorsan ben bir bitireyim.
Adamın ayağı kırıldı. Erman Hoca anlattı. Offside'ı çalmadı. Bitir.
Şimdi hakem hatası ayrı bir şey.
Tamam. Ama yani ondan da bahset.
Ben bir şey konuşuyorum. Tamam sen geçen seneki olayları söylüyorsun. Ya bu kadar fanatik olmayın abi. Ya bu kadar fanatik olduğunuzda olaya hakeme getiriyorsun.
Hayır, fanatikle değil canım. Ne alakası var ya?
Ben şimdi teknik olarak bir yorum yapıyorum. Şimdi geçen sene hakeme getiriyorsun, ondan da bahsediyorsun. Şimdi bu kadar fanatik veya bir yani kulübe evet bir aidiyet duygusunuz var. Evet orada yönetim kurulundasın. Aynı şekilde kongre üyesisin.
Yönetim kurulu mu?
Pardon kongre üyesisin. Yani böyle ne alaka ben konuşuyorum yok hakemi de söyle. Ya Galatasaray'ın doğru olanı da söyleyeceğiz. Kötü olanı da. Geçen sene Fatih Terim formsuzdu. Ne zaman forma girdi takım yarışa gitti. Arkasından Rize Spor deplasmanında Muslera'yı hem de üç puanla geri kalan pandemi haftalarında kötü bir görüntü verdi. Ee, Ama Galatasaray takımı e, özellikle e, bu sezon yani hem hazırlık devresini de ben daha doğru geçirdiğini düşünüyorum. Hem hazırlık maçlarında bazılarını seyretme imkanım da oldu. Ve de lige yansıması özellikle Gaziantepspor gibi geçen seneki hemen hemen kadrosunu koruyan ve de aynı teknik adamla aynı oyun felsefesiyle devam eden e, bir takıma karşı ilk maçı kendi evinde böyle hem e, yani üç gol bulması, en aşağı yedi sekiz gol kaçırması, oyunu domine etmesi önemliydi. Hem e, Fatih Hoca yani bu sezon başına daha ciddi hem takımı hazırlamış, kendi de daha e, ciddi, daha konsantrasyonu yüksek bir görüntüsü de vardı.
Ben sadece burada fanatiklik yapmadım. Onu önce bir vurgulayayım. Dedim ki Erman Hoca anlattı. Offside pozisyonda kaldırsaydı kalecinin ayağı kırılmazdı. Galatasaray en büyük silah. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Maçın genel anlamda izlediğimiz zaman çok pozisyonlarda bu offside bayrakları kaldırıldı. Benim vurgulamak istediğim bu.
Peki Şumidika demiş ki
Anlatabildim mi? Yani bunun fanatiklikle ilgisi yok. Ben Galatasaray Kongresi'yle ilgisi yok. Ben Galatasaray'ı eleştiriyorum burada. Fatih Terim'in de hata yaptığını kabul ettim burada.
Abi, abi, abi sen neyi eleştiriyorsun?
Fanatizm olan bir adam etmez.
Sen o yani var ya eleştirirse
Ama tamam da yani biz eleştirmedik diye
Galatasaray takımı bu arada
eleştirmezsin o, o ayrı abi.
kızıyorsun yani bize.
e, Türk Telekom Stadyumu'ndan ayrılıyor.
Sen eleştir kendine ait.
Bunlar canlı görüntüler değerli izleyenler. E, Galatasaray Türk Telekom Stadyumu'ndan ayrılıyor şu an itibariyle. E, Şumidika demiş ki rakibimiz bizden daha iyi oynadı. E, geçen sene ilk Fenerbahçe maçında üç penaltı verildi aleyhimize.
E, bugün pozisyonun penaltı olup olmadığı tartışılır ama öncesinde net bir faulümüz verilmedi. O pozisyon öyle gelişti. E, dün Fenerbahçe maçında olanlardan sonra bugün oyuncularıma söyledim. Bugün size dokunurlarsa bile faul çalacaklar dedim. Olacakları oyuncularıma söylemiştim. Ee, yani işte böyle böyle başlanıyor.
Yani şimdi bak bugün savunmasına savunmasına baktığınızda tamam faul var, penaltı iptal edildi.
Tadı tuzu kaçıyor işin.
Sabaha kadar Galatasaray maçı kazanırdı. Sabaha kadar. Bugün savunmasında, özellikle kendi savunmasında herhalde bir tane futbolcuda Covid vardı galiba.
Sabaha kadar.
Çünkü bayağı bir sosyal mesafe vardı aralarında. <laughs> Bak bayağı. Yani yedi bir sekiz bir olmadıysa öpsün başına koysun.
Serdar'ın da bu esprileri güzel.
Sen öyle açık oynuyorsun ki o kadar boşluk bıraktı ki karşındaki takımdan Falcao birkaç sene önce Chelsea'deydi.
Aynı fikirdeyim.
Arda birkaç sene önce Barcelona'daydı. Yani öyle adamlara karşı bu, bu sosyal mesafeyi bırakmışsın.
Zaten Fatih Falcao'yu kasıtlı oynattı Covid'li olduğu halde. Stoperler gelmesin diye.
Ya böyle bir mesafe varken sen zaten
Ya cadde gibi o
Ya
yani
caddede bu kadar rahat yürüyemiyorsun.
Belhanda ile Feghouli iki tane karşı karşıya kaçırdı ya.
Daha yakında insanlar artık.
tabii yani neler kaçırdı Galatasaray.
Evet.
on sıfır olurdu belki. Yani o derece.
Allah aşkına.
Öyle öyle.
Sen öyle bir taktikle çıkmışsın ki.
Belhanda iki tane kaçırdı ya.
Ya Diagne sekiz dakikada üç tane kaçırdı. Biri direkten döndü işte az önce söyledim.
Yani dedim Ender yani ben bunu bu abartılacak yüksek bir hype değil ama Galatasaray'daki değişim bu.
Yani Şumudica
Herkes onu görüyor.
Şumudica e, enteresan.
Olumlu açıdan.
E, bugün galiba yayıncı kuruluştaydı. Evet, nevi şahsına münhasır. Orada bir tire olacak.
Evet.
E, nevi şahsına münhasır bir insan. Ama nasıl?
Keyote'yi aradılar ama. Keyote gibi oyuncuyu aradılar.
Evet.
Bak söyleyeyim. Yani o birazcık zayıflamış hücum anlamında.
Coyote'yi evet aradılar.
Yani.
Mesela hakemlere Covid serbest olsa hiçbir futbolcu yanaşamaz ha.
Aradılar.
İtiraz edemezler.
Bugün çıktı birkaç hakem de değişti herhalde.
Değil mi?
Beşiktaş'ın
Trabzon'un hakemleri hocam.
Üç hakem de çıktı değil mi?
çıktı değişti galiba.
Bir yardımcı da galiba bir
Atadılar, onda da çıktı hocam.
Öyle öyle biliyorum.
çıktı. Sergen Hoca'ya geçmiş olsun diyelim buradan.
Geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun Sergen hocam.
Sergen Yalçın da e, pozitif çıktı.
Antalyaspor maçında da yok.
Ender, bu sezonun en büyük handikapı bu bak. Şimdi Erman abi bugün uçaklardan söz etti. Çok fazla seyahat olacak üç günde bir. Yani burada kontrollü bir seyahatler nasıl gerçekleşecek çok merak ediyorum.
Ya Levent abi bir de şimdi hafta sonunda otuz üç tane maç var.
Otobüsten iniyorsun, uçağa biniyorsun. Evet.
Hafta içinde de dokuz tane maç var.
Evet yani Ender.
Özellikle Aralık ayından sonra hafta içi yok. Geçmiş olsun, hafta içi hafta sonu sürekli maç oynanacak. O arada Ziraat Türkiye Kupası var, milli maçlar var, Avrupa maçları var. Var oğlu var.
Hocamın söylediği o uçak hikayesi, yani alanda ayrı duruyorsun, restoranda ayrı duruyorsun. Uçağa bindin mi tıkış tıkış gidiyorsun.
Yuvarlaklar var, orada bekliyorsun.
Yapışık bir şekilde.
Sosyal mesafe bir buçuk metre üstünde duruyorsun hocam. Ama uçakta <laughs> yan yana oturuyorsun.
Tamam duruyorum da uçakta burnumun dibine geliyor adam ya. Öksürüyor, hapşırıyor, sıksırıyor, ne yapayım?
Hocam mecburen uçak alacaksın.
Olur, yarın alalım.
Erman abi Uilenberg Fenerbahçe'nin iki pozisyonunda penaltıydı demiş.
Şeyden, Uilenberg ne yapıyor biliyor musunuz? Bulunduğu yerden, bulunduğu yerden telekonferanstan hakemlere soruyor. Şu pozisyona ne verirsiniz? Mesela geçen sene yapmışlar. Yüzde altmış hakem mesela penaltı de, şey offside demiş. Veya değil demiş. Yüzde kırk demiş. Kendi yorumu yok biliyor musun?
O hiçbir şey söylemiyor.
Arkadaşlar bu offside bu yok. Şeyler telekonferanslar. Ben de o kadar para alsam ben de her şey derim abi. Hocam ben de o kadar para alsam havadan ben de derim abi.
Güzel iş.
Bulmuşsunuz burada. Götürün abi malı ya. Götürün abi malı ya. Veren var.
Bize bir faydası olmuyor mudur?
Ve ne? Faydası meydanda işte ya. Gülüyorsun, faydası meydanda.
Hakikaten bu kadar ders veren bir çok önemli bir hocanın bu kadar çok hatalara rağmen görev devam etmesi beni çok şaşırtıyor ya.
Komiteler gidiyor Uilenberg. Niye? E, Uilenberg'in bağlı olduğu yer Collina, bağlı olduğu adamlar var. E, onlara maaşlar gidiyor. Onlara bazı eğitimlerden filan gidiyor. Onlar da ufak tefek maaşları veriyorlar bizim hakemler Avrupa'da.
Bir bak bakalım.
Yıllarca böyle oldu.
UEFA maçlarını yöneten hakemlere bak.
İtildik. Federasyonlar bayağı omuz çıktılar bazı hakemlere. Ha?
Diego Simeone'nin de Covid on dokuz testi pozitif çıkmış bu arada. Yani sadece her her coğrafyadan geliyor buna
Çember daralıyor.
Ama
benzer haberler.
Çember daralıyor. Çok yakın artık herkese.
İspanya, İspanya zaten bu konuda birçok ülke tarafından yasaklandı tatil için. Çünkü oradan geri dönenler e, birçok ülkeye Covid taşıdılar diyorlar. Yani genel anlamda işte dediğim gibi insanların bu koşullara uyması lazım Ender. Yani çok basit bir şey ya, maske takacaklar.
Ee, Joseph'in gelişini soruyorlar. on dört on beşti değil mi çocuklar? Az önce verdik
Evet.
Evet. Özel uçakla geliyor.
kırmızıyla. on dört on beşte gelecek. Vedat'la ilgili e, bir gelişme var mı? Onu da e, ilerleyen bölümde e, arkadaşlarımız e, bize bağlanıp aktaracaklar zaten ama e, bu arada Levent abi bu şey konusunda ne diyorsun sen? E, son günlerde işte farklı mecralarda da çıktı. E, şu e, Davilla konusu. Senin o konudaki yorumun, değerlendirmen nedir? Nedir bu işin aslı? Yani e, nasıl e, toparlamak lazım bu işi? Çok konuşuldu.
Menajerlere ödenen paralarla ilgili.
Evet.
Komisyonlar.
Evet. Bununla ilgili öncelikle haber yapan gazeteci arkadaşlara kızmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herkes görevini yapıyor.
Niye kızıyorlar ki?
Yani, yani genel anlamda böyle diyorlar. Burada şu gerçek var.
Ee, yani birçok menajerlerle de bu işi konuştum. Buna tepki koyan menajer arkadaşlarımız da oldu. Doğrulayan arkadaşlarımız da oldu. Ya zaman zaman bu tür transferlerde oyuncuların imza paralarının menajerler üzerinden e, ödendiği söyleniyor.
E bu şekilde yapıyor.
Yani tam birçok bunu yaptığını söylediler.
Birçok takım yapıyor.
Yani şimdi isim vermiyorum bu menajer. İsim almadığım için, izin almadığım için vermeyeyim.
Evet, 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 evet.
Yani Galatasaray yönetimi de şunu söyledim. Bunu e, Futbol Federasyonu'nda yirmi iki kişilik bir ekip biliyormuş yani. E, sicil şeyde e, bu nedir, lisans kurulunda, yönetimde ve bölge müdürlüğünde. Dolayısıyla bir iddiada sevgili Tahir Kum'la da konuştum. Bana bu bilgi İtalya'dan geldi dedi. Olabilir. Bir başkasından dolayı ha, tamam yani gelmiştir.
Bu da belgelerden biri burada mesela.
Burada Galatasaray e, yönetimleriyle de, de konuşma yaptım. Fırsatım oldu. Onlar dedi yani bunlar olan şeyler. Biz bunları değil. Özellikle ilk önce şeyden başladı. Donk'tan başladı.
Evet.
Dediler ki Donk'a borcu vardı. Zaman zaman menajerlerle arkadaşlarıma, menajer olan arkadaşlarıma sordum. Sizin zaman zaman kulüpten aldığınız, alacaklarınız oluyor. Bununla ilgili yeniden yapılandırma yapıyor musunuz dedi. Yapıyoruz dediler. Tabii ki yapıyoruz. Yani kulüplerle biz bir defa iş yapmıyoruz. Dolayısıyla yapıyoruz dediler. E bu anlaşmalar her kulübün yaptığı şeyler yani. E, bunun haberini belgeler ortaya çıkmışsa bunu gazeteci yapacak. Kusura bakmayın. Üçü de benim için arkadaşlarım bunlar yani.
Tabii.
Benim arkadaşlarım hepsi ve çok değerli arkadaşlarım.
E belgesi var, onu yapma, bunu yapma, onu söyleme, bunu söyleme.
Ya hepsini ben belgesiz bir şey sunmamışlar, iftira atmamışlar. Ama buna olan şeyler, buna tepki koymaktansa bence Galatasaray yönetimine önerim şuydu. Bu nereden çıktı? Bence bunlar namahrem işler.
Evet.
Biri tarafından servis, biri servis etmediği sürece, ha ben bunu sordum.
Nereden çıkıyor bunlar işte? Bence asıl düşünmesi gereken yönetimin o taraf.
Köstebekler kim? Bunu kim sızdırdı?
Yani birisi birilerinden rahatsız da sızdırıyor mu?
Evet. Evet, kim sızdırdı? Bence bunu bulun.
Çok basit abi, çok basit abi. Hangi yönetim varsa gelmek isteyenler, bu yönetimi götürmek isteyenler bunu kulüpten verirler abi.
O zaman ismini buluyorsan haydi çıkart koy ortaya.
Beşiktaş'ta da aynı oldu.
Evet.
Beşiktaş'tan Fikret Orman'ın hakkında giden haberler şimdi yeni yönetimden de gelmiştir ya.
Ben Galatasaray'ın içinden zaten yönetimden bugün Ali, Ali Naci Küçük de Hürriyet'te yazmış.
Bu işler böyle oluyor abi. Ama şu var. Üç kişiye yapmışlar, enteresan.
Yönetimin içinden diye.
Evet.
Ya birine yapsalar da <laughs> üçünü yapınca <laughs> aynı anda üçü de girmiş haberi.